Edirne Valisi Yunus Sezer, Edirne'yi Türkiye'nin damızlık düve üretim merkezi haline getirmek için çalışmalara başladıklarını belirtti.
Türkiye yaklaşık yüz binin üzerinde damızlık e, düve alıyor. E, ve yaklaşık da altı yüz elli yedi yüz milyon e, euro yurt dışına veriyoruz. E, tabii Kapıkule'de bunları izlerken tırların geçişini falan, ya dedik ki bu tırlar geçmesin de yurt dışından Edirne'den devam etsinler diye böyle bir çalışma yaptık.
Sezer, İpsala Ticaret Borsası'nda düzenlenen Çeltik Sezonu Değerlendirme ve Su Yönetimi toplantısında yaptığı konuşmada Edirne'nin pilot il olması konusunda yaklaşık altı aydır çalıştıklarını söyledi.
Burayı inşallah böyle e, hayvancılıkla ilgili hem Türkiye'yi besleyecek hem de e, buradan Orta Doğu'ya e, hatta geriye doğru Avrupa'ya da e, şey yapacağımız bir üretim deposu haline getireceğiz.
Sezer, projeyi tamamlamak için mera ıslah çalışmalarına da başladıklarının altını çizdi.
Meraların sulanabilmesi, yine yem bitkileriyle e, ekilmesi, onun öncelikle oradaki köylerdeki üreticilerin kullanması şeklinde bir e, uygulamayı yapacağız.